99'dur dedik. Mesela bir tanesi de ki halk arasında çok yanlış yerde, pis yerde, kötü yerde, münasip olmayan yerde kullanılan esmaları var. Mesela haramdan para kazanan bir adam düşünün. Kumardan, fuhuştan, zinadan, haramdan para kazanan insanlar yine o parayı götürüp kötü yollara harcıyorlar. Haramdan kazanıyor harama, pislikten kazanıyor pisliğe. Böyle har vurup harman savuran adamlarla ilgili konuşurken bazı cahil kardeşlerimiz haydan gelen huya gider sözünü kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Vallahi kullanamazsınız. Hay kelimesi nedir? Allah'ın esmasından, isimlerinden biri midir, değil midir? Bak ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu. Bak hay Allah'ın ismidir. Allah'ın sıfatıdır. Hay. Hu, hu kelimesi de en küçük kelime, o da Allah'ın esmasından, sıfatından biridir. La ilahe illa, siz söyleyin, hu bak, haydan gelen hu'ya gider kelimesi. Hay Allah, hu da Allah, haydan gelen hu'ya gider ne demek? Allah'tan gelen Allah'a gider kelimesini bakın nerede, ne pis yerde kullanıyorlar. Yahudiler bütün bu kelimeleri dejenere etmek için bilerek bu kelimeleri, bu cümleleri, bu deyimleri, bu tabirleri kasten saptırmışlar. Haydan, hay dediğimiz Allah'tır. Allahu hayyül kayyum mesela, hay. Hu Allah'ın en küçük ismidir. La ilahe illahu. Huvallahu'llezî la ilahe illahu. Hu Allah demektir. Haydan gelen hu'ya gider, Allah'tan gelen Allah'a gider kelimesidir ki bunu pis yerde kullanamazsın. Haramdan gelen harama gider anlamında kullanamazsın.